Merhaba arkadaşlar. Evinizden, marketten aldığınız ya da bahçenizden hazırladığınız soğanlar çimlendiğinde ne yaparsınız? Özellikle Şubat, Mart, Nisan gibi bahar aylarında sıcakların başlamasıyla sakladığınız yerlerde de rutubet varsa onun da etkisiyle bir süre sonra soğanlarınız çimlenmeye başlar. Hele bir de e, soğan alırken bir sezonluk aldıysanız, çuvallardan aldıysanız genellikle balkonlara koyarlar. Serin ve soğuk yerlere koyarlar. E, muhafaza etmek için. Kışın soğuklarında sıkıntı olmaz. Ama sıcaklarla beraber onlar çimlenmeye başlar. Artık yenmezler. Onları atmayın arkadaşlar. Bahçeniz varsa bahçeniz, yoksa kapınız önünde küçük bir toprak parçası, yoksa evinizin balkonunda küçük bir saksıda bile arkasını toprağa değdirmeniz bile yeterli arkadaşlar. Onları bakın ben hafiften yarıya kadar toprağa gömdüm onları. Bazen de böyle suluyorum. Tabii su da vermeniz lazım. Çok güzel yemesi oluyor arkadaşlar. Uzun süre bekletmeyin. Uzun süre beklettiğinizde tohuma gittiğini göreceksiniz. Tohuma gitmesine izin vermeyin. Yaklaşık bir iki karış, yani yirmi yirmi beş santim, otuz santim mesafeye geldiğinde onları söküyorsunuz arkadaşlar. Eski kabuklarını attığınızda içinde özellikle etli beyaz kısmı çıkıyor soğanın. Nefis bir yemesi var. Hatta böyle soğanı, baş soğanları kesip yemekten daha güzel. Yapraklarıyla beraber çok güzel afiyetle yiyorsunuz arkadaşlar. Onun için çimlenmiş soğanlarınızı asla atmayın. Hiçbir şeyiniz yoksa, bir saksıya dahi koyamıyorsanız, varsa etrafınızda komşularınız, komşularınıza verin. Onlar değerlendirsinler arkadaşlar. Çöpe atmayın. Geçmiş senelerde bir tane komşumuz yarım çuval balkonunda çimlenmiş. Ben onu almıştım, bana vermişti. Çöpe atıyorum ne yapayım diye. Ben de ver bahçeye dikeyim dedim. Hatta kendisine de bayağı bir soğan verdim. Taze taze. Onun için çimlenmiş soğanlarınızı atmayın. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve afiyetle yersiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz devam edin arkadaşlar. Biz size böyle pratik bilgileri vermeye devam edeceğim. Bahçemizde deneyimlediğim, tecrübe ettiğim her şeyi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.